Arkadaşlar çizdirmeli geometri sorularından bir tanesi. Bakın düzlemde B A C seksen derece verilmiş. Deniyor ki bu düzlemde aşağıdaki X ve Y kümeleri tanımlanıyor. X kümesi B A C açısal bölgesinde bulunan noktalar. Bu ne demek? B A C açısal bölgesindeki noktalar demek. Yani düzlemde arkadaşlar bu çizgilerle sınırlanan, yani şu arkadaşlar açıyla, açısal bölge bu demek zaten. Açı ve içindeki noktalar demek. Bunlarla sınırlanan şuradaki bütün noktalar. Sonsuz tane nokta. Tamam. Y noktası da A noktasına on sekiz santim uzaklığındaki noktalarmış. A noktasına on sekiz santim uzaklıktaki noktalar. Hatırlayın düzlemde bir noktaya eşit uzaklıkta bulunan noktalar kümesi bir çember oluşturuyor. Dolayısıyla A noktasına eşit uzaklıktaki noktalar aslında arkadaşlar şöyle bir çemberin, değil mi? Hani yaklaşık olarak böyle bir çemberin neydir? Üzerindeki noktalardır. Ama adam bana neyi soruyor? X kümesiyle Y kümesinin kesişiminin uzunluğunu soruyor. Yani bu ne demek aslında arkadaşlar? İşte bu çember üzerindeki noktalarla bu açısal bölge dediğimiz e, şu bölgedeki noktaların, değil mi, kesişimi ki burasıdır o da arkadaşlar. Şunlardır yani. Bu uzunluğu soruyor. Arkadaşlar bu uzunluk bir çember yayının uzunluğu değil midir? E biz arkadaşlar bu uzunluğu şöyle bulmaz mıyız? seksen bölü üç yüz altmış çarpı iki pi r. R'miz de kaç arkadaşlar? on sekiz. Doğru mu? E sıfırlar gitti. on sekizler gitti. iki. ikiler gitti. sekiz kere pi sekiz pi. Dolayısıyla sorunun cevabı sekiz pi olur. Arkadaşlar bu sorular çizdirmeli geometri dediğimiz arkadaşlar bölüm sorularıdır. Aslında yani okuduğunuzda birazcık yorumlayıp grafiğe döktüğünüzde çok rahat çözebileceğiniz sorular.